Bir şey bir şey bu.
Tamam canım tamam.
Tamam
Tamam reis gel koyuyor şuna cazon over.
Burada بعيد tabi.
Abi ben rakin. Fuat abi, Fuat abi.
Nereye İlüncümen Revi Hasan. Sessan Nadir Yasafatırya. Sergoyna Mehmet Erhan Cuma'da. Zosmecu Ahmet Hasan.
5 10 tamam. 2 4 6 8 10 6 8.
Lej mutefat.
Diyarbekir'e paytext hiç
Brozove Vadot 3 milyar Moli Mezeli ve Ovo. Brozove Turgut 20 milyar Moli Mezeli ve Ovo Nakşalve.
Efendim, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Naif Çalışkan. Uludere merkezden oturuyorum. Uludere Esnaf Sanatkarlar ve Ulaştırma Hizmetleri Oda Başkanıyım.
Başkanım, görkemli bir düğün oldu. Yüzlerce, binlerce vatandaşın katıldığı bir düğün gerçekleşti. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi burada biliyorsunuz küçük bir memlekettir. Bizim ilçe nüfusu 12 bin civarında. Köylerle beraber 48-49 bin nüfusumuz var. Burada herkes hemen hemen bir yerde akraba oluyorlar. Aşiret usulü daha burada var. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Bu gelenlerin hemen hemen hepsinin, yani belki daha gelmeyenler bile vardır. Ben de bunların düğünlerine, taziyelerine katılmışım hepsine. Yani sağlığımız yerinde olduğu müddetçe, Uludere içinde olduğumuz müddetçe, köyler dahi, nahiyeler dahi her düğüne, her taziyeye katılıyoruz.
Bu da herhalde bunun mükafatı olması lazım. Halkımız da sağ olsun bizim düğünümüze teşrif ettiler. Bizi memnun ettiler. Allah herkesten razı olsun.
Kayıt. İsminizi öğrenebilir miyim?
Mustafa Çalışkan.
Neler söylemek istersiniz efendim? Güzel, görkemli bir düğün oldu. Özellikle AK Partililerin de katıldı. Tabii AK Parti gençlik kollarısınız aynı zamanda.
Teşekkür ederim bugün göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ilk önce. Biz bu bizim bölgemizin, coğrafyamızın en güzel şeylerinden birisi de düğünlerdir. Düğünlerimizdir, kültürümüzün ana kaynağıdır. Gençlerimiz sağ olsun bizi bugün yalnız bırakmadılar. Halkımız sağ olsun yalnız bırakmadılar. Tabii bizde örf adetler gereği düğünü olan, taziyesi olan herkesin düğününe, taziyesine bizim bu coğrafyada insanlar kenetlenir, giderler. Gidenen herkesin düğününe de o düğün sahibiymiş gibi davranır bütün halkımız, insanımız. Hepsine ben şu anda sizin huzurunuzda teşekkür ederim. Güzel bir düğün oldu. Güzel bir damatlık duygusu yaşattılar. Allah razı olsun hepsinden.
Kaç lira para geldi efendim?
Takılarla beraber bir de hani biliyorsunuz bizde ilk önce bir damat kutlamaya gelirler bütün aşiretler. Ondan sonra biz gideriz biliyorsunuz nişan yerinde verilir. Damat başıyla, nişanla beraber, takılarla beraber 4,5 milyonu aştığını düşünüyorum.
Efendim son olarak gece özellikle akrabalar toplanıyor. Kürtçe ve Türkçe şarkılar söylüyor. Bunun için 100 yıllık gelenek yaşatılıyor diyebilir miyiz?
Bizim coğrafyamızın kaybolmayan en güzel kültürlerinden birisi budur. İnsanlarımız, büyüklerimiz, denkbeş dediklerimiz geliyor, toplanıyorlar sağ olsunlar. Düğün öncesi gecesi veya düğün sonrası gece toplanırlar, beraber şarkılar söylerler. Aynı zamanda birbirlerine geçmişte yaşanmış olayları anlatırlar. Kültürü anlatırlar. Bu şekilde de gençler o ortamlardan faydalanır ve bu gelenek devam eder süre geldiğince. Bizim coğrafyamızın en güzel yanı bu aslında. Büyüklerimiz genel olarak düğün gibi yerlerde, taziye gibi yerlerde bizlere geçmişini anlatırlar, tarihimizi anlatırlar. Biz de buna şahit oluruz. Biz de bizden sonraki nesillere aktarmak için güzel bir fırsat yakalamış oluruz.